Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacak? Yeni bölümde Seyran'la Ferit'i çok zor günler bekliyor. Peki yeni bölümünde neler olacak? İfakat'la Kaya işbirliği yapacaktır. Nuket Kazım Ağa'ya nasıl tepki verecektir? Ferit Kaya ile Seyran'ı gördükten sonra neler olacak? Öncelikle fragmanda Halis Ağa okul için Seyran'a destek vermesini görüyoruz. Bugüne kadar her ne kadar Seyran konusunda katı davransa da Seyran'ın okuması konusunda yardımcı olacaktır. Aslında Halis Ağa Seyran'la Ferit'in çocuğu olmaması için böyle bir şeye izin verdi. Fragmanda Ferit Seyran'a ya sen üzüleceksin ya ben. Seyran Ferit'in üzülmemesi için okula gitmemesini tercih ediyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda buluşmak için.